Merhaba millet. Hellcase sitesinde XANCSGO kodunu kullanarak 70 sent bakiye ve %10 yatırım bonusu almayı unutmayın. Bu arada siteden bahsetmek gerekirse sitede Upgrade, Contract, Case, Battle, Mixer modlarında oynayabilir ve istediğiniz kadar kasa açabilirsiniz. XANCSGO kodunu kullanmayı ve bakiyenizi almayı unutmayın. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Allah Allah. Hadi gir gir. Seni bekliyoruz.
Daha çok beklersiniz be.
Mouse'u çaldım bu arada. Oh.
Ya bu sala harbiden mouse verdim ben ya. Bak Zowie EC3 kablolu vardı bende.
Çaldım mouse'u.
Mouse ben kendimi biliyorum. Mouse kırmışlığım var turnuvalarda. Kendime yedek mouse götürdüm oraya, tamam mı?
Yedek mouse değil de farklı mouse.
Ama farklı mouse.
<laughs>
<laughs> Ama onunla da oynayabiliyorum yani, sıkıntı yok. Bu gitti amına koyayım, kablosuz mouse'un üstüne mi ne oturmuş, kırdı amına koyayım.
Üstüne oturdum.
Oturdu kara kara düşünüyor. Mouse'um kırıldı. Ne yapacağım falan. Lan dedim kafasına vurdum bunu. Lan bende var salak dedim, al dedim.
Al lan. Al salak.
<laughs> Bir sevindi amına koyayım.
Sonra turnuva kazandık.
<laughs> Sonra turnuva kazandık.
User joined your channel.
S.A.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz lan burada?
Ne yapıyorsun dayıoğlu ya? İyisin inşallah.
1 dakika 57 saniye sonra sikiş varmış.
İyiyim bebeğim, sen nasılsın?
İyi vallahi nasıl salakla uğraşıyorum ya.
Ya.
Ne oluyor?
Ömer gap oynuyor musun sen kanka?
Her yere oynarım moruk. Ben bu haritada oynamadığım yer yok amına koyayım.
Ben de rampa mı oynuyorum?
<laughs>
Oynamadığın yer var lan.
Yok kanka sen ramp oynama ya.
B oynamadın sen bu arada kanka.
Oynadım kanka be.
Yok yok B rotation oynadı oğlum.
Doğru.
Sen B rotation oynarken de B gelmiyor ki amına koyayım. Mid'de çakılı hold diyor. Mid'de çakılı hold diyor. Amına koyayım.
<laughs>
<laughs> En son yalvarıyordum kanka gel spam at, kanka gel spam at diye.
Oğlum orayı tek tutamıyorsan siktir git. XANTARES'in bir lafı var. Side oyuncusu multi atacak. Yoksa sitesi ise side oynamaz.
Doğru.
Ben de o lafı yedirmeme sana şey yapmak için yani o lafı savundum biraz ama olmadı.
Konuşma lan.
Pardon, özür dilerim.